Merhaba arkadaşlar. Şu anda ben Kurtlar Vadisi Pusu'nun forum odasındayım. Forumlar yönetici odası burası oluyor. Buradan arkadaşlarımızın bazıları seçildi. Sorular yazılmış bana benim için. Acaba takip ediyor muyum bu forumu, etmiyor muyum diye. Ben fırsat buldukça takip ediyorum, bakıyorum. Orada güzel sorular hazırlamışlardı. Seçilmiş buraya gelen arkadaşlarımızdan lütfen onları kıskanmayın. Bir dahakine inşallah sizler de seçilirsiniz. O zaman da onlar sizi kıskanmazlar. Sorularını yanıtladım. Arkadaşlar sizlere ileteceklerdir cevaplarını. O yüzden buraya girip de daha uzun bir kayıt yapmak istemedim. Ama arkadaşlar birebir çok uzun ve net cevaplarımı aldılar. Bütün detaylarıyla size anlatırlar. Sanırım güzel, sıcak sohbetler sizi bekliyor içeride bu konuşmalardan sonra. Bunların aktarımıyla, daha değişik sorularınızla ilerleyen bölümlerde, bölüm demeyeyim de nasıl diyeyim, ilerleyen zamanlarda diyeyim, tekrar bir arada olmak ümidiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi eğlenceler.